Gene eski bilgisayar. Neyse konumuz bu değil. Şimdi Ömer Bey'in dediği şeyler, seni şey yapacağım diyen Ömer Bey'in şeyi, evini bulacağım Eren falan dediği şey. Bak. Bak. Bak saçma sapan şeyler yazıyorum bak. Bak elime. Bak. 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 H'ye bastım. SCP bak. H'ye basıyorum ikide bir. Bak. Bak H'de. Bak H'de. H ile G'ye basıyorum. Şimdi yalan dersen bir tane daha göstereceğim. Abicim bak. Bak. İşte böyle yalan söylüyor işte. Şunları kapatayım. Yalancı Ömer. ChatGPT'den de şeyi sorabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp Özlem Aydoğmuş'un videosundaki o seni banlayacağım Eren falan dedi videoyu ekran görüntüsü alıp şey sorarsanız, ChatGPT'ye sorarsanız şey YouTube'dan da yapmış olabilir, şeyden de yapmış olabilir diyor. Neyse. DS Stüdyo. Neyse işte öyle söylüyor. Bu kadar da. Ömer'i açığa çıkarma videosuydu bu.